Niye hala stresli bu oyun ya? Hala videosunu çekerken stres oluyorum. 2024'e gelmişiz. 2024 1 Eylül bu arada. Hala stres oluyorum abi ben video çekerken, bilmiyorum. Eskiden kalma bir şey herhalde. Mesela hala sahneye çıkarken de stres oluyorsun mesela ama aynı şey, çıkabiliyorsun bir şekilde. Evet. Şimdi çok uzun bir vakit oldu Stoneblock gelmeyeli. Araya bir Frostpunk attım. Ondan sonra ortalıklardan kayboldum. Biraz mecburi. Mecburi dediğim de tatile gittim. Arada kaynadı. Bir haftada benden gitti. Yattım. Şimdi en son biz buraya sistemlerimizi kurmuşuz. Şuraya bir çark yerleştirmişiz. Enerjimiz sınırsız bir şekilde üretiliyor. Burada bir milestone'umuz var. Burada bir presimiz var. Bunun bir adı var ama ben bilmiyorum. Suyla eleme mi artık neyse, her ne şeyse. Bugün Questbook'tan devam ediyorduk biliyorsunuz. Questbook'tan biz tabii ki de devam etmeye devam edeceğiz. Bu chicken muhabbetinden ilerlemek istiyorum. Baya baya bir şey yapmak istiyorum artık burada. Chicken muhabbetinden ilerlemek istiyorum ki bizi çok rahatlatsın ki yorumlarda zaten böyle bir şey gelmişti. Öneri gelmişti. Ama chicken muhabbetine de böyle tak diye giremiyoruz. Çünkü elimizde tavuk yok. Yapmak da kolay değil. Zamanla oturacak, olacak. Hatta ilk chickenlarımızı işte ürettiğimiz şeylerden renk mek çıkararak işte oradan şey yapıp
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
renkleri birleştirip ki mesela yanlış hatırlamıyorsam hemen Questbook'u tekrar açalım. Yani şu mesela, bu ne bu? Ha, craftable chickens diyor, pardon. Herhangi bir şey olabiliyor yani. Ha mesela işte iron, bone meal, iron yok bunların arasında. Soul sand bile var. Log chicken, sand chicken, ink black, yellow, red, flint. Flint üretiriz. Oo, hatırladım şimdi ya. 3x3 değil, 5x5'lik bir crafting yapmamız lazım bunun için. Ona bu videoda değil. Ona bu videoda bakmayacağız. Çünkü ondan bir tık daha önemli bir şey var. Çoğu modpack'te bulunan Tinker's Construct modu. Onu şuraya bir yere kuracağım, fırını. Müthiş önem arz ediyor Tinker's Construct. Çünkü madenlerimizi bununla ikiye katlıyoruz. Hayvan gibi işimize yarayacağı için önce şu an vaktimizi ona ayıracağız. Questbook'a bir gelelim. Getting Started'da bu muhabbet ve bizden Tinker's Tool'larını yapmamızı istiyor. Tamam, yapalım baba. Bunlar dünyanın en kolay şeyleri. Bizden bir bunu istiyor, bir de Tinker Station istiyor. Tamam. Plank ve çubuk. Biraz da gerçi öyle tahta lazım olacaktı. Neyse. 18 tane elimizde pattern bulunsun. Lazım olur. Kullanırız. Şöyle bir 16 tane şeyimizi yapalım. Biraz da odun yapalım. Bulunsun. Tamam. Bu odunlar gidebilir. Bizden ilk istediği şey, hatta bunları crafting'de açalım ki daha kolay olsun yapması. Bundan yap diyor. Part Builder. Yapalım. Senin canın sağ olsun. Sonra diyor ki bir tane de Tinker Station yap. Yapalım. Şimdi ilk Tinker görevini tamamladık. Okey. Ama olay buradan sonra başlıyor. Silk Touch.
Aa, bir dakika, üstüme de giydim galiba bunu. Necklace, bu ne? Pendant. Use this pendant retrieve chance cubes. Player must hold this in hand to get the cube. Buraya koyamıyorum hiçbir şekilde. Okey. Şu elime koyabiliyorum. Anlattığı şeye göre. O da çok şey değil şu an. Neyse, biz Questbook'tan işimize devam edelim. Şu an bize diyor ki hacı diyor bir tane melter yap. Şimdi melter yapmamız için bir tane Seared Fuel Gauge mu istiyor? Ne? Ne box artık? Bir de brick istiyor. Bu brickleri de grout'la elde ediyoruz. Grout'u da bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bizim bol bol clay, kum ve gravel çıkarmamız lazım. O çıkarma esnasını sadece size şey olarak göstereceğim. Nelerden çıkıyor diye. Ona da hemen bakalım. Mesela clay nereden çıkıyormuş? Mesela kumu eğer şeye atarsam, yaptığımız su zımbırtısını atarsam bize clay veriyormuş. Çok güzel. Normalde bunun farklı bir yöntemi var. Damıtmayla yapılıyor. Damıtma mı deniyordu ona? Damlatma, pardon, ne damıtması? Damlatmayla yapılan bir yöntemi var. Ama şu an ihtiyacımız yok. O biraz ilkel kaldı bizim şeyimize göre. Biz tek şu teknolojide bir tık ilerledik. Kumu atacağız. Bize şeyi verecek. Gravel'la kum zaten kırarak elde edebildiğimiz şeyler. Onlardan yana hiç problem yok. Şu an bize sadece şu hayvan gibi şuradan bir 2.64'lük gravel alalım. 43 tanesini sende çevirelim. Hatta ben zannediyorum ki burada bir yerde clay vardır. Kesin vardır clay. Yep. 14 tane var. Muhtemelen bize yetmeyecek. Ben hemen şu zımbırtıları bir çevirip geliyorum. Evet sevgili izleyenler. Şimdi grout yapımının son aşamasına geldik. Ve bir hayli grout yapabiliyorum. Oo, hayvan gibi yaptık lan. Çok oldu bu da. <laughs> Neyse, fazlası göz çıkarmaz. Burayı da iyice düzenlememiz lazım. Allah'ım, her şey çok karışık. Nasıl düzelteceğiz? Şu zımbırtıları koyalım. Bayağı bir elimizde şey de birikti. Maden de birikmiş oldu bu sayede. Güzel, hoş. Şimdi groutlarımızı yanlış hatırlamıyorsam pişiriyorduk değil mi? Şöyle bir bakalım. Aynen, bize bir tane brick verecek. Şunları bir pişirelim. Hızlıca pişsinler. Piştikten sonra devam ediyoruz. Evet efendim. Şu an işimiz bitti. Şurada bir tane slime doğduydu az önce. Onu bir kestim. Kayıtta değildim ama o sırada. Gösteremedim. Bize bir tane Earth Slime 4 verdi. Sağ olsun. 48 yok, ne 48 lan, 96 tane şeyimiz var bu zımbırtıdan. Bizden istediği şeyleri yapalım. Bir tane bundan istiyor. 4 tane cam mı istiyor? Şart mı bu tarz bir cam olması? Yok, normal cam da kabul ediyor. Tamam. 5 tane cam. Camımız var mı camımız? Cemil olabilir mi?
Suat cam yok. Şuraları acil düzenlemem lazım. Çok canımı sıkıyor ya. Video dışı bunu hemen düzenleyeyim ben. Gamalı da zeybek vuruldu, yar fidan boylu. Şimdi bu ilk zımbırtıyı yaptık. Ne yapıyorum ben? Melter yapıyorum şu an, değil mi? İlk zımbırtıyı yaptık. Ha, tamam, kolay. Şöyle bir şey yapıyoruz ve gitmiyor. Tata. Evet. Bizim ana şey yapıcımız bu. Isıyı halledecek olan dayı bu. Ha, bir tane de hemen heater yapmamızı istiyor. Tabii ki efendim. Marş marş. O da böyle yapılıyordu. Evet. Şimdi quest'imizi tamamladık. Bir tane reward'umuzu alalım. Puny Smelting. Bu neymiş? İlk defa görüyorum bu kitabı. Smelter'a giriş burada neleri eritirsek, birleştirirsek, alaşım yaparsak daha faydalı itemler üretebiliriz. Ondan bahsediyor. Bir dakika. Bu böyle mi çalışıyor? Bu Allah Allah, çok ilginç. Bu early smelter diyor. Ben direkt gelişmişini yapsam olmuyor mu ya? Ya hakikaten anlamadım şu an. Biraz biraz kafamı karıştırdı. Ha, bu mu lazım acaba? Evet. Drain falan istiyor. Bu lazım. Bunları da muhtemelen smelt etmemiz gerekecek. Bakayım. Aynen öyle. Başka türlü vermez çünkü ya. Adamımı biliyorum. Sonra tank istiyor. Ya, tank basit. Her zaman yapılır. Bize bu lazım aslında bu arada. Hani şey değil. Bir de bu lazım. Tamam, bunlar kolay. Copper'ımız zaten hayvan gibi var. Bence direkt biz çağ atlamaya geçelim. Bu zımbırtıyı bir yapalım. İlk istediği şeyi. Ve evet. Buradan da hemen ödülümüzü alalım. Aa, ödül vermiyor. Bunu da yapalım. Cast istiyor bir de. Cast senin köpeğin olsun kardeşim. Önceden tahta cast'ler vardı. Şimdi şey mi istiyor? Kum mu istiyor? E tamam, feda olsun. Aa, olmasın. Allah kahretmesin ya. Onu nasıl kaçırdık? Bu quest'i de yaptık. Ver bana reward'umu. Ne verdi lan? Wither Boss Dead. Acayip bir şey verdi bize. Kalsın. Şimdi bizden istediği şu zımbırtıyı bir yapalım. Böyle çalışıyor. Şuraya da bir tane şundan koyuyoruz. Tamam. Ama tabii ki bizi bir üst kademeye götürecek olan zımbırtı şöyle yapılıyor. Yanlış hatırlamıyorsam yine. Aynen öyle. Tamam. Şuraya da bir tane faucet. Tamam. Şununla biraz lav yapacağız. Tamam. Kova lazım. Kovamızı alıp gelelim. Heater bu olacak. Tamam. Bana verdiği ödüle bak Allah aşkına. Tamam. Üstüne ha, copper. Tamam. Hemen abicim. Hemen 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 hemen. <gasps> Lan öleceğim. Vallahi oldu. Direkt direkt olaya gireceğim abi. Hiç uğraşamam şu an. Gerçekten uğraşamam. Tamam. Hatta bak biz bunu ne yapalım biliyor musunuz? Biz bunu duvara monte edelim abi. Hiç uğraşmayalım. Duvara monte edelim. Duvardan aksın akacak olan. Çünkü yanlış görmediysem o da öyle yapmış. Biraz copper eritebiliriz burada. Hatta şuraya da bir tane ingot feda etmemiz gerekecek.
Var mı elimde demir? Ha, copper var. Copper. İfade hadi. Bir şey olmaz. Bir dakika, ingot casing olmuyor muydu? İlle gold mu olacak dayı? Yok, kabul etmiyor. Altın olacak illa. Tamam. Sen istedin. Altınların vardı, bitti mi? Şimdi şunu bir düşünelim bakalım. Şunu şuraya koysam. Tamam ya. Invalid block olabilir. Problem değil. Aa, bize grout yetmeyecek. Oo, hayvan gibi yaptık lan. Çok oldu bu da. <laughs> Neyse. Fazlası göz çıkarmaz. Ama onu şimdiden bir şey yapalım. Yetmeyecek. Hiçbir şekilde yetmeyecek. Bir tık kötü oldu. Benim anlamadığım bunun arkası niye? Ha, heater mı istiyor acaba? Hoppa. Tamam. İstediğimiz şeyi elde ettik. 3 tane şey attık. 4 tane ingot aldık. Gördüğünüz üzere. Bir tanesi tabi gitti arada. Onu karıştırmayın. Muhtemelen dediğim gibi bu heater lazım. Niye abi, ben bunu anlamıyorum ya. Şu kitabı açıp okumamız lazım. Ben şunu bir okuyup geliyorum. Evet. Müthiş bir <laughs> grout sıkıntımız var. Harika. Benim beklediğimden çok daha fazla tutuyormuş oğlum. Pahalıymış yani bunu yapmak. Şu elimdeki saçma zımbırtıları, hatta onları yerleştirseydim iyi olurdu da neyse. Şimdi baba. Bu arada bunun ısıtıcıya ihtiyacı yoktu, şimdi hatırladım. Başka şeylere ihtiyacı var. Ben şimdi hepsini şurada kullansam. Bir dakika ya, o tanktan yapmamız lazım. Yani 8 tane kullanacak. İçimizden geçecek şimdi. Hatta belki bu şeyi kabul evet, tamam. Problem yok. Ama büyük sıçacağız. Şuraya bir üçlü daha lazım. Yani şu şekil. Sonra bu etrafı kapatmamız lazım. Yani o da 1, 3, 3, 6, 3 daha 9, 10. Yani o da 40 tane Seared Bricks'e tekabül ediyor. O da 40 tane Grout'a tekabül ediyor. O da bizim 5 tane clay'e ihtiyacımız olduğunu söylüyor. Clay bloğuna. Onunla beraber çok daraldım. Onunla beraber clay bloğunun yanında falan filan işte. Ben şimdi o partiyi ayarlayıp geliyorum. Evet. Muhtemelen ben bu şeye başlamadan önce hava kararmamıştı. Artık karardı. Maalesef bize çok az şey verdi. Köşeleri almam gerekecek bu arada.
Şu an bir katmanlı smelter'ımız hazır. Bunun üstüne bir kat daha geçmemiz gerekecek. Ama şu an geçebilecek durumda değiliz. Böyle bir lüksümüz yok maalesef. Şimdi az önce yaptığımız lavları buraya koyduktan sonra bunun artık ısı ihtiyacını karşıladık. Şimdi burası ufak bir alana şu an şey aldığı için çok fazla alan açamıyoruz yani kendimize. Problem değil. Halledeceğiz. Başaracağız. Hep birlikte başaracağız. Şimdi şuraya birkaç tane altın atalım bakalım. Benim oraya drain yapmam lazım. Unuttuk. Bir tane bundan, iki tane copper. Tamam. Hayvan gibi altın var bu arada elimizde. Çok fazla var. Ama bir kat daha çıkabilecek kadar şu an şeyim yok. Bundan yetmeyecek yani. Öyle bir problem var şu an. Bilmiyorum ya. Şu an o kadar şey oldum ki artık. Kafa gitti ki. Anlayın be beni. Harbi zor. Mesela bu ne? Ha, bir kat daha mı çık demeye çalışıyor artık. Evet. Şimdi şuraya bir simetrik olacak şekilde açalım. Şuradaki faucetleri, hatta şu zımbırtıları da. Bunlara mesela boşuna şey harcadık şu an. Biz mesela içeri 5, 9 tane attık. Şu an içeride 9, 12 tane var. Aa bir dakika, bu 2x vermiyormuş. Aa bu bizi üzer. 9 tane attık. %30'u kadar vermiş. Bu üzücü. Normalde böyle çalışmıyor bu. Şunu bir koyuver bakayım. Kaç? 3 tane ingot mu kaldı? Bakalım bir şeye dönüşecek mi, onu da merak ediyorum. Silver oldu. Aa, Elektrum'a dönüştü. 6 tane elektrumumuz var. Mesela elektrum ne boka yarıyor acaba? Burada bir blok var. Şu elektrumları bir alalım. Elimizde bulunsun. Elektrum belki inanılmaz işimize yarayan bir şeydir. Zannetmiyorum. Çünkü bu kadar kolay olmaz. Tamam. İçeriği full hallettik. Şimdi bu silver'ı bir şey yapsın. Tinker's Construct'ın olayı böyle ilerliyor. Block of Silver verdi bana. Şöyle de silver ingotlarım var. Tabii bunun en önemli kısmı burada başlıyor aslında. Şuraya pattern koyuyorsunuz ve burada bu zımbırtılar çıkıyor. Bu zımbırtılarla bir şey yapıyorsunuz, eşya yapıyorsunuz. Sonra bunu buraya döküyorsunuz falan filan derken böyle böyle şeyleri var. Bunu tabii artık diğer bölümde yapacağım. Bu bölüm artık kısa mı olur, ne olur bilmiyorum. En azından şu fırını kurmayı başarmak istedim. Ve yoruldum. Hani gerçekten çok uzun sürdü bu videoyu çekmek. Neden bilmiyorum ama şu grout muhabbeti beni çok şey yaptı, yıprattı ya. Ve dahası şeyi unuttum sürekli. Adı nedir onun? Şunların bir crafting table'da birleştirilebilmiş hali var. Compressed gravel şeklinde. Onu unuttuğum için çok ceremesini çektim. Bu gravel'ları da buraya atıp buradan bir şey çıkarmak istiyorum artık. Ne çıkarsa çıksın. Harbi yoruldum yani. Bizim artık storage room'a ihtiyacımız var. Burası orası olacaktı.
Geçici olarak şuraya yeni bir şey yapmamız lazım. Şunları alalım. Belki şeyde vardır. Chest'te vardır. Chest'e koyarız da. <clears throat> Bunlar olmuş. Ne vereceksin bana? Oo, 5 tane elmas. Bizim bu sistemi de iyice geliştirip buraya full gravel falan akıtmamız lazım. Nasıl oluyor bilmiyorum. Onlara falan bakmamız lazım. İyice ilerlememiz lazım. Evet, tekrar teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.